Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
Efendim, Zaman Mekan Makinesi izleyicilerine saygılar sunuyorum. Bugünkü başlığımızı görenlerin ilk tepkilerini şimdiden duyar gibiyim. Papa ölecek dedik ya, izleyenlerin hep bir ağızdan onu babam da biliyor dediklerine hiç şüphem yok. Gerçekten de Papa'nın durumunun ağır olduğunu Vatikan açıkladı zaten. İtalyan medyası Papa'nın öleceğini veya ölmeden istifa edeceğini yazıyor. Vatikan bürokrasisi yeni papayı seçmek için ön çalışmalara başladı. Hal böyleyken benim papa ölecek ya da istifa edecek demem kehanet sayılmaz. Ben astrolog ya da kahin olmadığımı daha önce söylemiştim. Bizimkisi, bu konuda yetenekleri kanıtlanmış isimlerin kanalımızda çok önceleri yayınlanmış öngörülerini tekrar etmek. Bakın 4 Mayıs 2024 günü kanalımızda yayınlanan Nostradamus ve Öner Döşer aynı kehanette buluştu. Papa Francis için yolun sonu mu başlıklı videoda neler söylemişiz.
Son dönemde astrolojiye farklı bir bilimsel bakış getiren yorumlarıyla beğeni toplayan Türk astrolog Öner Döşer, kendi kanalında yaptığı açıklamalarda Nostradamus'un bu kehanetinin doğru çıkma potansiyelinin yüksek olduğunu söyledi. 17 Aralık 1936 doğumlu olan Papa Francis'in doğum saatinin 21 olduğunu ifade eden Öner Döşer, bu bilgiler ışığında hazırladığı astrolojik haritada çarpıcı bilgiler olduğunu ifade etti. Dördüncü evrede görülen Papa'nın yıldız haritasında bu durumun bazı sonları işaret ettiğinin altını çizen ünlü astrolog, bunun ölüm, ağır hastalık, istifa, görevden ayrılma, emeklilik, kariyer sonu gibi anlamları olabileceğini açıkladı.
8 Nisan tarihinde meydana gelen güneş tutulması Vatikan'a göre 19 derece Koç burcuna karşılık geliyor. Papa'nın haritasında bunun izdüşümünün Mars'a karşılık gelmesinin anlamlı olduğunu söyleyen Öner Döşer, bunun dördüncü evreyle birlikte okunduğunda bir şeylerin sonunu işaret ettiğini belirtti.
Tekrar laf trafiği yapmaya gerek olmayacak kadar açık bir kehanet söz konusu. Nostradamus çoktan toprak oldu. Ancak Öner Bey'in başı sağ. Kendisini tebrik etmek lazım. Şimdi gelelim Şaman Selenge'nin 2025 kehanetlerine.
Şimdi dinleyeceğiniz bilgiler, Uygur asıllı Kazak vatandaşı Bakşı Şaman Selenge'ye Tezgele tarafından 2025 yılı 19. öngörü olarak 5 Kasım 2024 günü kanalımıza ulaşmıştı. Türkiye ve Azerbaycan Türkçeleri dışında İngilizce olarak 3 dilde seslendirilmiş ve oluşturulan kısa film, 11 Aralık 2024 günü Zaman Mekan Makinesi kanalının özel üyelerine açık biçimde yayınlanmıştı. Kurallarımızı bu defalık biraz esnetelim ve Aziz Petrus ve Bergoglio'nun Kaderi başlıklı videodan bir kesit yayınlayalım.
Bergoglio'nun kaderi Frenk olmakla değişecek değil. Havari Petrus'un azizi yaşlandıkça hastalıkları çoğalacak. Aldakçı Han ona yol arkadaşlığı etmeye hazırlanıyor.
Bergoglio ve Frank metaforlarını beraberce çözelim. Papa'nın gerçek adı Jorge Mario Bergoglio'ymuş. Yani kehanette Bergoglio diye kastedilen ta kendisi. Frank neyin nesi demeyin. Papa olunca Francis ismini almış. Yani Bergoglio adını Francis diye değiştirmiş. Şaman Selenge'nin söyledikleri çok açık. Bergoglio'nun kaderi Frank olmakla değişmeyecek. Son cümlede kaderin ne olduğunu da söylemiş. Havari Petrus'un azizi yaşlandıkça hastalıkları çoğalacak. Aldakçı Han ona yol arkadaşlığı etmeye hazırlanıyor. Havari Petrus, Hazreti İsa'nın 12 havarisinden birisi. Katolik inancına göre Papa, Roma Piskoposu Aziz Petrus'un tahtının varisidir. Bu inanca göre Petrus tarihteki ilk papadır. Aldakçı Han ise Türk mitolojisinde Azrail'e karşılık gelen bir varlık. Daha ne desin Şaman Selenge? Ölümün dakikasını saatini verince mi inanacağız? Katip ile Üsküdar vapurundan şimdilik bu kadar. Yeniden görüşmek dileğiyle, ayrılırken kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.